Evimi çok merak ediyorum. İnşallah çok güzel bir evdir. Bilmiyorum ki çatı katı falan biraz isim verdim ama yani ucuzdu ama neyse yani hani her ucuz olan şey kandırıcı bir şey değildir. Neyse gideyim. Kargolarım da burada. Basya çatı katı. Neyse kalırız ya. Bilmiyorum ki. Neyse kargolarım da bak gelmiş. Ne güzel de tek bir koltuk var. Başka hiçbir şey yok mu burada ya? Neyse para biriktiririz alırız ya. Neyse Pinky nerede? Pinky. Neyse. Ay Pinky'im. Neyse eşyaları çıkarmam lazım. Of. Aslında çok da eşyam yok ama. Kitaplarım. Canım kitaplarım. Yeni taşınan kız da çok saf sanırım. Evet. Gel şurada oturalım mı yoksa içeriye geçelim mi? Ay ne gerek var ya, şuraya oturalım. Tamam. Ay bizim de depoda gereksiz bir dolap vardı. Ona verelim mi? Alır ben getireyim. Getirdim dolabı. Tamam, bana verelim. Tamam, ben kapıyı tıklatıp bana vereceğim. Tamam. Geldim. Tık tık tık. Aa, kim ki? Aa, kim ki komşu olabilir. Bakayım. Ay, bununla mı çıkacağım? Ay Pinky'cim özür dilerim. Aa, dolap mı getirdiniz? Neden? Ay, benim dolabım yoktu ki. Şey evladım, bizim gereksiz bir dolabımız vardı. İstersen al. Hiç gerek yok amcacığım. Hiç hiç. Olmaz bak kızım, hiçbir şey yok zaten, çatı katındasın. Hayır amcacığım. Amcacığım. Olmaz olmaz. Olur olur. Bal gibi de olur. Üf, tamam neyse. O zaman ben şuraya koyayım. Tamam. Tamam ben şunları çekeyim. Tamam.
İşte çok güzel oldu. Yarın da bizim kullanmadığımız masa vardı. Onu getiririm kızım. Hiç, hiç gerek yok amcacığım. Hiç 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 bak lütfen. Olmaz öyle şey. Ya olur olur, bal gibi de olur. Getireceğim bak dedim, getiririm. Tamam tamam amcacığım, seni de çok sevdim. Ama benim de beni hanım bekler. Tamam hadi bye. Onunla da tanışmak isterim. Tanışıyorsun işte, şu karşı komşuyuz biz. Tamam. Burada amcacığım senin sesin bir şey mi oldu? Pencereyi açık unutmuşuz da. Ondan seslerimize bir şey oldu hanımla birlikte. He tamam. Ay. Geldim hanım. Hoş geldim. Verdim mi? Verdim. Tamam. Amca da çok değişik konuşuyorsun. Neyse. Çok güzel dolap ya. Yes, yeni dolap acaba neden verdiler? Neyse. Sepetler çok güzelmiş. Kıyafetlerim. Bu da kış kıyafetim. Ay ödülüm çok önemli. Ay. Çantam. Tamam. Ödülümü de şuraya koyayım. Pinkicik gel bakalım. Aa, ödülüm neden konulmuyor ki? Pinki de düşüyor. Neyse. O zaman sizleri buraya koyayım. Pinkicim seninle birlikte yatarız. Aa sahi benim yatağım nerede? Neyse ya, yastığımı kıvrılıp yatarım. Gözlüm. Ay çok güzel oldu. Fakat benim abizelerim yok. İdare ederiz herhalde akşam. Burası da yatağım. Güzel oldu ben. Güzel oldu bence Pinky. Hihi. Çok tatlısın. İnşallah paramız olacak da koyacağız buralara eşya. Aa, benim şuradaki madalyam belki işe yarayabilir. Onu satarsam belki altın alabilirim. Altın alırsam da belki kendime bir yatak ve yiyecek alabilirim. Bilmiyorum ki. Neyse akşam oluyor. Işıkları açalım hemen yoksa çok karanlık olur.
Bu kadar mı ışık? Biraz az geldi sanki bana. Neyse alışacağız. Of, hadi yatalım. Hey hanım, nereye? Nereye olacak ya? Şu garibana bir yiyecek gönderelim dedim. Tamam iyi yapıyorsun ya. Şuradaki ısıtıcıyı da gönderelim mi? Onda şimdi yok kombi falan. İyi olur açıkçası. Tamam ben şimdi gidiyorum. Bye. Gidelim bakalım. Tık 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 tık. Geldim. Gel Pinki'cim. Sen burada dur. Aa, hoş geldin. Teyze senin adın ne? Dün galiba kocanız gelmişti. Evet evet geldi kızım. İsminiz neydi? Halime. Merhaba Halime teyze. Merhaba merhaba kızım. Elindekiler ne? Kahvaltı ve ısıtıcı getirdim. İster misin? <laughs> İsterim diyeyim yoksa. <laughs> Tabii senin için getirdim zaten. Al bakalım. Ne gerek vardı ya, zahmet etmişsin. Olur mu hiç öyle kızım? Al ısıtıcı da şimdi sende kombi de yoktur. Ay çok düşüncelisiniz. Düşünmemiz lazım yani komşu komşu. Komşu komşunun kirli taştır. Evet evet. Hadi o zaman kızım, iyi günler. İyi günler. Ya inanamıyorum, kahvaltı geldi. Pinki kahvaltı geldi. Gel şu ısıtıcıyı da açalım, zaten çok soğuk. Montum da yetmiyor ya. Hadi gel yiyelim. Bu neymiş bakalım? Aa, çok güzel sarı bir şey. Sanırım. Ay. Sütü de özlemişim. Bu sütten daha var, içerim ben bunu. Şuraya koyayım. Teyzeye hadi götürelim bunu. Pinki sen bekle. Tık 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 tık. Efendim geldim. Halime teyze burada mı? Ben onun kocasıyım, dün gelmiştim. Evet gelmiştiniz. İsminiz neydi? Mustafa, Mustafa kızım. Mustafa.
Mustafa amca dün Halime teyze bana bugün bana kahvaltı getirmişti de onun şeyini tepsisini getirdim. Ay kızım ne gerek vardı şimdi getirmeye, sonra getirirdin. Olmaz öyle şey. Tamam. <laughs> Bye. Aa, mumlar açık kalmış. Ay. Pinkiciğim. Tatlım. Birazcık kitap okuyacağım. Ama ilk olarak kıyafetini değiştirmem lazım. Şuradaki iyi.